Atlar bunun içinde mi?
Sen burada bekle. Selahattin Bey, dört bin lira.
Kim bunlar?
Tilki Yaşar, sekiz bin iki yüz lira. Halil, on iki bin beş yüz lira.
Üstümde para yok, yarın vereyim.
Yarın mı? Dün de yarın demiştin.
E, yarın söz.
Bir haftadır aynı lafı tekrarlıyorsun. Kazım abi sevmez böyle şeyleri. Sana on gün mühlet. Vermezsen evine haciz getiririm.
Kazım tahsilat şefi mi? Ne vergisi bu? Gelir vergisi mi?
Ne diyorsun be?
Evet. <laughs>
Anladın mı?
Anladım.
Ne biçim vergi memurları be? Pazar günü vergi mi toplanır?
Vergi memurları değildi.
Ne topluyorlardı peki?
At yarışı borçlarını. Sen karışma!
Al sana! <laughs> Sen karı mısın yüzünü bu kadar boyuyorsun lan he? <laughs>
Şimdi ben sana gösteririm. Kemiklerini kırmazsam namussuzum.
Polis geliyor Davut!
Vay canım kardeşim! Uzun zamandır konuşamamıştık seninle. İyi misin?
İyiyim sağ ol.
Ah, seni birden tanıyamadım, affedersin.
Ben seni zaten tanıyamadım.
Ay, ziyan yok canım, hadi hoşça kal.
Herif beni boğuyor, sonra da canım kardeşim diyor. <laughs> Öptü de, Allah Allah.
Ne yaptın? Bu Davut seni çiğ çiğ yer Niyazi.